Merhaba arkadaşlar, Yürek Kardeşliği kanalına hoş geldiniz. Ee, bugünkü ürünümüz Portable Mini Printer, yani mini yazıcı. Mürekkepsiz bir yazıcı bu. Ee, şurada da yazdığı gibi bataryası var. Yani pili, e, pili var, şarj edilebilir pili. Bununla neler yapabiliyoruz? Ee, Bluetooth'la çalışıyor. Bluetooth ve konum açıyor. Neden konum açtırıyor onu da bilmiyorum. Resim çıkartabiliyoruz. O da siyah beyaz çıkartıyor, renkli çıkartmıyor. Web site yazdırabiliyoruz ve e, tekstler çıkartabiliyoruz. Yani küçük pankart gibi şeyler çıkartabiliyoruz. Zaten videonun başında da göreceksiniz. E, mürekkepsiz pil ömrü, işte bir de tekstler var. Yazıcımız böyle bir şey. Bana siyah olanını şey yaptı. Çünkü e, bunu ben ben bunu Hepsiburada'dan aldım. Yurt dışından geldi bu. Çünkü Türkiye'de hiçbir web sitesi satmıyor. Hepsi yurt dışından getirtiyor. Ee, normalde on dört gün mü on gün mü öyle bir şeydi. Bana sekiz günde denk geldi. O sırada zaten yıllık izindeydim. Evinin adresini vermek zorunda kaldım mecburen. Ee, ne gibi özelliği var? Burada açma kapama tuşu var. Burada şarj yerimiz var. Şöyle açtığımız zaman içinde de bir tane rulomuz var. Toplamda on tane rulo ile geliyor. Bir tane de içinde böyle rulosu oluyor. <coughs> Ee, içinden şöyle bir kullanma kılavuzu çıkıyor tabi. Pratik bir şey. Nasıl kullanacağınızı, ama İngilizce olduğu için mecburen tabi şu anda telefonlarda Google Asistan'dan falan şey yapabiliyorsunuz, e, çevirebiliyorsunuz. Şurada bir kare kodumuz var. Kare koda gerek kalmadan zaten burada da yazıyor. FunPrint diye bir e, şey var, uygulaması var. App Store'dan veya Google Play Store'dan indirebiliyorsunuz. Şöyle de uzunlukta aşağı yukarı benim bilgisayarımın boyu kadar falan da bir şarj kablosu var. Buna artık Lightning şey Type-C mi diyorlar, ne diyorlarsa ben de bilmiyorum. Onlarla kafa yormuyorum. Peki bunu nasıl çalıştırıyoruz? İlk önce güç tuşuna basıyoruz. Şöyle böyle bir ileri geri yapıyor zaten. Şurada ben daha önceden yüklemiştim.
Ben daha önceden yüklemiştim. Şöyle bir tane FunPrint uygulaması var. Zaten Play Store'a girip şuradan e, Fun Printer yazdığınızda direkt bu çıkıyor. Ben hiç bunu... Ha, internetimiz yok. Evet, doğru. Boş telefonda internet var. Neyse. İşte e, Play Store'a FunPrint veya e, iPhone kullanıcısıysanız oraya FunPrint yazdığınızda çıkıyor. Bunun için ilk önce Bluetooth açıyoruz. Sonra konuma izin veriyoruz. Burada zaten M X altı diyor. Hemen buluyor. Burada eşleştiriyoruz. Sonra FunPrint uygulamasını açıyoruz. Bakalım içerisinde neler var. Bir de sizinle bakalım. Ben daha önceden şey yaptığım için. Burada tekrar cihazı eşleştirmemizi istiyor. Şöyle tekrar eşleştiriyoruz. Şunun biraz şeyini kısayım ben. Ee, bu uygulamayı ilk yüklediğinizde şurada, yani sol üst köşede Türkçe menüleri açılıyor zaten. Burada yani Türkçe çevirebiliyorsunuz bu menüyü. Yani İngilizce gel deyip de İngilizce devam etmeyin. Aklınızda bulunsun. Geçenlerde bir e, şeyde videoda gördüm. Türkçe diline çevirememiş. Öyle uğraşıp duruyordu. Metin tarama var. Ee, yeni oluş, yeni not oluştur var. Pankart yazıyor. Ee, başka belge yazabiliyor. Belge yazdırabiliyorsunuz. Web sayfası yazdırabiliyorsunuz. Metin yazabiliyorsunuz. Metin de şöyle yazabiliyor. Buradan yapılacaklar listemiz var. İşte figürlü, hayvanlı, ayıcıklı, tavşanlı falan, kalemli. Yani herhangi bir not şey yaptığınızda buradan da yapabiliyorsunuz. Postlar çıkartabiliyorsunuz. Ne bileyim, şuraya bir şeyler yazıp şey yapabiliyorsunuz. Postlar çıkartabiliyorsunuz. Yani yazılar yazıp.
Ben birkaç tane çıkartmıştım. Zaten şu ana kadar en aşağı dört ruloyu bitirdim. Ee, süper notlar var. Tabi bunda ben bunu denedim ama beceremedim. Açık söyleyeyim. Video ve ses kaydını çıkartabiliyormuş. Onu denemedim. Daha doğrusu denedim, yapamadım. Tekrar deneyeceğim. Olmazsa yine e, kısa videolar arasında mutlaka koyarım. Ee, burada etiketler var. Hazır etiketler tabi. Bunlar İngilizce yazıyor. Bunları Türkçe çeviremiyoruz. No smoking zaten sigaraya hayır diyor. Yani tütüne hayır diyelim de. Neyse. Online homework, online ev çalışma diyor. Şurada çalışıyor yazıyor. Efendime söyleyeyim. Ev şeyleri var, etiketleri var. Tabi bunu, bu etiketleri şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. Bunların yapışkanlı etiketleri var. Oradan şey yapabiliyorsunuz. Burada da malzemeler diyor. Buradan da kısa şeyler çıkartabiliyorsunuz. Mesela bir tanesini çıkartalım. Hayvanı çıkartalım bir tane. Tabi burada da resimler var bir sürü. Ba- madem kaplumbağalı çıkartalım bir tane. Şöyle bir şey. Bu özelliği de göstereyim. Burada yazdırabileceğimiz kadar yazdırma özelliğimiz var. Yatay, dikey yapabiliyoruz. Yatay yapalım. Metin yaptığımız zaman renkler gitti bakın. Grafik, metin diyoruz. Renkler gitti. Yani siyah beyaz çıkartabiliyorsunuz. Ee, sığ diyebiliyorsunuz. Orta, derin diyor. Biz orta diyelim. Daha sonra da yazdır dediğimizde tekrar yazdır diyoruz. Yanlışlıkla elimi geri tuşuna gitti. Ve resmimiz çıkıyor. Gördüğünüz gibi şuraya baktığınızda şu yeşil ve şu anda çıkan siyah beyaz. Şöyle çıkartabiliyorsunuz. Böyle de bir şey var. Ben bu ruloyu yeni taktım ama hala şüpheleniyorum. Acaba yapışkan mı diye, ama yapışkanlar böyle olmuyor. Yapışkanlı rulo, rulo var bunlarda. Ee, yapışkanlı rulolar da aşağı yukarı bayağı bir fiyatları var. Onları da inşallah al, alacağım tabi. Alabilirsem.
E, ne yapalım? Başka yazı yazdıralım isterseniz. Şöyle ana sayfaya geçeyim. Metin taramada bunu hiç yapmadım ama bilmiyorum. Belge yazdırma var. Burada hani e, nasıl diyeyim, faturalar olur. Zaten faturaları hep ince küçük çıkartıyor. O yüzden yani Word'de bile yapsanız bir işe yaramıyor. Ben o kadar söyleyeyim. Çünkü ben denedim, küçük çıkarttı. Yani yazıları neredeyse büyüteçle okumanız lazım. O derece. O zaman şöyle biz bir yeni oluştur diyelim. Ne yazalım buraya? Şurada metin yazıyor. Buraya o zaman ne yazalım? Buradan klavyenizden büyütebiliyorsunuz zaten. O zaman şöyle bir şey yazalım. Kesme işareti. İşte aynen bu. Ee, şöyle bu yazıyı şöyle büyütebiliyoruz. İsterseniz bu yazıyı sağa sola çevirebiliyorsunuz. Yapalım şöyle. Şu üste geliyor bu sefer. Ve ön izleme yapıyoruz. Bakalım doğru mu olmuş diye. Daha sonra biraz önceki gibi işte yine grafikler geliyor. Grafiğe bastığınız zaman fazla bir özellik yok. Resim diyoruz. Geri tuşuna bastık yine ya. Ve yazımız çıkıyor. Yani bu kadar yazıyor. Şu kadar kağıt harcadık. Ben ona yanıyorum. Ve bunu da şu, şöyle kapattığım şey yaptığımızda koparalım. Başka ne yazdırabiliyoruz? Tekrar bakalım. Evet, bunu geri dediğim zaman mesela bu yazıyı eğer silinmemesini istiyorsanız ya evet ya hayır diyorsunuz. Kaydedilip edilmeyeceğini soruyor. Ve kaydetmiyorsunuz. Ee, bir de şey yapalım. Postlardan yapalım. Ya da yapılacak listesinden yapalım bir tane.
Şuraya mesela bir tane yazalım da tavşanlıya yazalım. Buraya metin giriyoruz. Mesela ne diyelim? Doğum günü kutlaması ya da yarın telefon fatu faturasını tabi faturasını ödemeyi unutma. Böyle yazıp burada biraz şeyli çıktı. Ben örnek olarak çıkarttım. Burada yine metin çıkıyor. Grafikler diyoruz. Metin diyoruz. Ve yazımız çıkıyor. Ki sanımca buraya ne yazdıysak orada da aynısı çıkıyor bakın. Ve çıktı. Bu şekilde çıkıyor. Yarın telefon faturasını ödemeyi unutma. Bu da benim için güzel bir hatırlatma. Zaten bunu düzenleyip e, koyduktan sonra mantar panonuza e, iğneyle tutturabilirsiniz veya yapışkanlı şeyle yapıştırıp bir kenarda da durabilir. Başka anlatacağım bir özelliği yok. Zaten e, aşağı yukarı bayağı bir gidiyor bunun şarjı. Anlatabileceğim fazla bir özelliği kalmadı. Zaten bunun gibi bir sürü özelliği var. Hepsini yazdırabiliyorsunuz. Yani pankartta da şöyle yapalım. Bir tane de pankart çıkartalım. Hemen. Videoyu da fazla uzatmak istemiyorum. Şurada biraz önce dediğim gibi pankart diyor. Şu girdi yerine tıkladığımızda isterseniz küçük harfle, isterseniz büyük harfle. Mesela ben adımı soyadımı yazayım.
Dedikten sonra buraya zaten adımı soyadımı yazdım. Şuradan şurada altta büyütme ve küçültme yerleri var. İtalik yapabiliyorsunuz. Yani eğebiliyorsunuz. İşte dikey yapabiliyorsunuz. Buradan düzeltip e, harfleri şuradan büyütüp buradan küçültebiliyorsunuz. Yine üste geliyor yazdır ikonu. Yazdırıyoruz. Zaten bu böyle çıkacak. O zaman biz ne yapalım? Dikey yapalım. Bakalım nasıl çıkacak. Buradan böyle yapıyoruz. Şimdi bunda bir özellik var. Dün akşam fark ettim ben. Metin dediğiniz zaman, gerçi bu <laughs> böyle olmuyordu. Daha değişik bir şey oldu. Biraz büyütsek belki bir şey olabilir. Hemen düzelteyim. Çünkü dün akşam böyle bir şey olmamıştı ya. Aa, bu şekil oluyor. Neyse biz normal çıkartalım. Biraz da küçültelim şunu. Çünkü dün akşamki böyle değildi. Buradan zaten orta, sığ, derin. Derinlik zaten yüzde yüz. Ee, yazdır dediğimizde ve işte yazımız geliyor. Rulo şeklinde olduğu için bu şekilde geliyor. Harflerin arasında hiç boşluk bırakmama rağmen yazıcı tabi bunları şey yapabiliyor. Birazdan bu işlem yap, e, bittiğinde hangisinin yazdığını da göstereyim. Yani içinde bir tane yazıcı kafası var ve silindir var. Bu mürekkep nereden geliyor? Peki mürekkepsizse nasıl yazıyor bunu? Diye soru mutlaka kafanızda kalır. Bayağı da uzunmuş ya benim yazım şey. Şimdi anladım. En sonunda bir boşluk bırakıyor. Tabi onu da isteğe göre isterseniz oradan yırtabiliyorsunuz. İsterseniz böyle kalabiliyor. Aa, bunu da bırakmadı.
Şöyle yazımızı çıkarttık. Ne bileyim bir yere asabilirsiniz mesela. Şöyle. Ben bunu asarım. Güzel. İyi ki de çıkartmışım. O zaman şöyle yapalım hemen. Buradan çıkalım. Bir daha çıkış yapalım. Bir daha çıkış diyelim. Ama konumu neden açtırıyor hala bilmiyorum. Belirsizlik içindeyim. Normalde konumu açtırmaması lazım. Mini yazıcı da konumu açtırıyordu. Şurada bir tane mum var. Mum diyorlar bunu, araştırdım ben. Şuradaki yazıcıdan aldı, yani bizim yazdır dediğiniz zaman burada bir tane şey var. Mikroçip gibi bir şey var. Onu buraya veriyor. Buradaki mürekkebe de basıyor. Yani bunun e, ne kadar daha hatırlamıyorum ama bayağı bir e, basım şey var. Sanırım bu eriyene kadar diye tahmin ediyorum. Çünkü süngerimsi bir yapısı yok. Yani elinizi sürdüğünüz zaman şey yapmıyor. Boya çıkmıyor. Bu bildiğim kadarıyla bundaki artık sünger bitene kadar yazmaya devam ediyor. Ve bu süngeri değiştirebiliyorsunuz. O da internette satılıyor. Ve e, satan sitede de sitede de bulabiliyorsunuz. Evet, bugünkü ürünümüz Portable Mini Printer, yani mürekkepsiz yazıcıydı. Bunu ben Hepsiburada'dan aldım. Ee, yanlış hatırlamıyorsam sekiz yüz lira mı, yedi yüz mü, altı, yedi yüz gibi bir ücret ödedim. Bana sekiz günde falan geldi. Şey, on günde falan geldi. Bu ürünümüz de böyle bir şey. İzlediğiniz için teşekkür ederim.